Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tekrardan kaldığımız yerden Tom Clancy oyununa devam ediyoruz. Bu sefer görevimiz bu tepe. Bu tepeden bizden bir teğmeni mi ne bulmamızı istiyor ama biz buraya nasıl gireceğiz? Arkadaşlar, helikopterle geldik de nereden başlayacağız? Girişi nerenin buranın? Şuradan bir iniş yapmak istiyorum şuraya. Sakin bir iniş olsun istiyorum. Teğmen o tarafta. Üf, burada çok kalabalık.
Don't want to spook the target. Switch to suppressors.
Önce şurayı bir sezeyim. Zaten gün batımındayız. Tamam, burada biri var.
Got eyes on the target. Let's move.
Orada biri var, orada biri var. Teğmen orada mı? O mu teğmen? Tamam, onu canlı mı ele geçireceğiz? Tamam, geçiririz. Sıkıntı yok.
That makes five. I got a target carrying submachine guns. Drone is airborne.
Üstümde kimler var? Haydi beyler. Kardeş, önümüz dolu. Şunu vursam oradan sezer mi bizi? Oha, ben otomatik var diye biliyorum elimde bak.
That was close. Hang back before they spot you.
Bu gitti, tamam, sıkıntı yok. Öbür ikisi de geliyor. Gel. Size hatta şöyle bir şey yapacağım. Ama gelin ama orada durmayın bak. Arkalarını döndü. Ben şuradan şu belgeyi bir alayım. Şurada bir belge gördüm.
El Sueño, the Sicarios have found the escaped prisoner in the village of Kulta.
What a wonderful name for a town. They were protecting him.
Size akşam operasyonu düzenleyeceğim.
Si. The village is known to Unidad as a haven for rebels.
Why do these rebels even bother? Kill them all. The whole village. Visit divine wrath upon Kulta and wipe it off the face of the earth.
Claro.
They're gonna see you. Hold up.
Al rato.
We rattled somebody's cage. We're cool. We're cool.
Çok iyi. Aç şunu.
Çadırda ne var? İşimize yarayan bir şey var mı? O da bir şey yok. Hemen üste çıkıyoruz teğmeni yakalamaya. Beyler siz devam edin, ben halleder, halledeceğim. Sis mi var lan? Şu an teğmen karşımda. Orada adamları var. Aynen teğmen, o manzaraya öyle bak. Çok güzel bakıyorsun teğmen. Hop.
Coopere todo saldrá bien.
Seni yakaladım.
All right, breathe easy.
Konuşma. Seni buradan aşağı atarım. Evet şimdi.
Here's the deal, asshole. You answer my questions, or I put a bullet in your gut and leave you to die in your own shit. Lo entiendes?
Chill the fuck out, cabrón. What do you want?
Amaru, where can I find him?
You serious? That's what this is about? Sure thing. He's at Atoya Farm. Go on. Then you can see what we do to people who fuck with us. People like you.
Yürü git lan buradan.
We need to get this done in a hurry. Amaru's an old man. He's not gonna last long under torture.
Şimdi dayıcım ben gelirim gelmesine ama ben burayı temizlemeden gelmem.
Shit, if they've been working on him for a while, there's a good chance he's already dead.
Onu sana söyleyeyim.
Maybe, maybe not. Amaru's a major player in the rebel movement. The cartel will keep him alive as long as they can to find out what he knows.
We can't afford to take any chances. There's too much riding on this. Let's move.
Yat aşağı.
Okay, we're still all right.
Şimdi bir araç bulmamız lazım beyler.
All clear, all clear.
Let's get moving. Cartel isn't gonna wait around for us to track down and rescue Amaru.
Araç bulup o tarafa gitmemiz lazım. Domuz kardeş. Biz de haramsın. Kusura bakma öldürdüm seni. Kardeş uyumayın ya siz bu saatte böyle hiçbir bok yapamazsınız.
All right, we're all clear.
Koş kardeş koş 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 koş. Bin arabaya hemen bin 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 bin.
A lot of these Sicarios are ex-military.
Evet arkadaşlar bölgeye geldik.
I D your targets. If Amaru gets killed by a stray round, Operation Kingslayer will be dead in the water before it even starts.
Muhtemelen buradan o birini kurtaracağız. Şöyle bir bakalım millet nerede.
Let's go. I got a third target. Marking a tango. He's close to that local.
Size gece operasyonu yapacağım, hiç merak etmeyin canlarım, geliyorum. Domuzlar bile yatıyor lan. Aynı anda üç kişi alabilir miyim?
Yo, cartel gunman. The barn, inside.
Down. You're giving yourself away.
Hepsi şüphelendi bak. Oğlum bu tarafa gelmeyin bak, sonunuz olur.
Poke the hornet's nest.
Awesome. I can put this to use.
Dedim ama bu tarafa gelmeyin diye. Bizimkiler de geldi. Ha aslanlarım benim. Vay.
We're clear.
Oiga, usted puede ayudarnos. Yo sé que usted...
Are you Amaru?
Hola.
What's left of him anyway?
Gel kardeş.
Come on, we're getting you out of here.
Gel seni hemen bölgeye götüreceğim. Bil bu belli ki bizim adamlardan biri. Beyler buralar sizde. Temizleyin buraları.
Where are you taking me?
Back to your friends.
Entonces Pac Katari has made his deal with the mal...
Damn, haven't seen anything like this since I was in the sandbox.
Güvenli bölgeye geldik.
Sandbags, barbed wire, observation posts. The rebels must be giving Santa Blanca hell. Bet these cartel assholes never thought they'd be spending their time dodging snipers and I E Ds.
Öyle helikopteri yavaşça indirelim. Sakin beyler.
Karma sure can be a bitch sometimes.
Rüzgardan düşüyorsunuz anasını satayım. Demek ki bir düşman olsa ne yapacağız?
This is it.
Gel kral. İçeri gir.
Are you hurt?
Geç böyle ileri.
Santa Blanca is not the most gracious of hosts.
Canlarım, bir görevi daha başarılı bir şekilde temizledik, bitirdik. Bu bölgeyi temizleyene kadar durmayacağız. Beğenmeyi unutmayın.
Heads up. Bowman's filing your